8. Ünite C Bölümü. Ramazan Bayramı. Sayfa 169. Sedat ve babası bayram namazından sonra eve döndüler. Yolda Hasan, Avusturya'daki halası ve halasının oğlu Yusuf'u düşündü.
Baba, halamlar Türkiye'ye geldi mi?
Geldiler oğlum. Biraz sonra babaannenlere gideceğiz. Orada göreceksin.
Baba, bu baklavayı babaannemlere götürelim mi?
Götürelim oğlum.
Yaşasın!
Al bakalım. Bu senin bayram harçlığın.
Teşekkür ederim babacığım.
Bayramlık elbiselerini giydiler ve babaannesine gittiler.